Tr724 YouTube kanalındasınız. Yavuz Altun'un yazdığı Müjde Müjde Size, Parisyen'den Müjde Size başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Sanırım biraz geç kaldım fakat müjdeler de zaten bitmek tükenmek bilmiyor. Hem zaten popülist bir rejimde müjdeler hakkında yazmak için hiçbir zaman geç değildir. Kontrol hastası yöneticiler bilir. Uhdenizdeki insanları kendi hallerine bırakırsanız icat çıkarırlar. Bu sebeple de sürekli onları hizada tutacak aksiyonlar geliştirmelisiniz. Özellikle sadakat peşinde koşan liderler toplumları sıklıkla ya ben ya o ikileminde bırakmayı ve bu arada tercihin hep kendilerinden yana olması için çabalamayı marifet sayar. Gel gelelim sadakat bahsindeki bu çabalama küçük çocuklara sürekli sorulan anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı sorusu kadar yaralayıcıdır aslında. Çünkü çocuk gerçekten de bir tercih yapması gerektiğini düşündüğünde sadece annesi ya da babasından birini daha çok sevdiğini değil, bu ikisinden birinden soğuması gerektiğini de fark edecektir. Popülist, kontrolcü liderlerin oynadıkları psikoloji de tam olarak burası. Sizin sadece onları daha çok sevmeniz, onlara sadakat göstermeniz yetmez. Diğer alternatiflerden de çekinmelisiniz. Toplumu duygusal şantajlarla yönetme fikrinin sahibi elbette popülistler değil. Eskiden beri siyaset bilimciler teknokrat görünümlü siyasetçilerin pek de başarılı olamayacağını söyleyip durdular. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da ilk yıllarda dikkat çeken yönü hitabeti oldu. Hemen herkes onun kitleleri heyecanlandıran bir üslubu olduğunu söyledi. Ancak sadece o değil. Erdoğan pratik zekaya sahip bir insan ve bilhassa Türkiye gibi taşralılığın halen en güçlü kültürel dinamik olduğu ülkelerde bu pratiklik işinize yarar. Aslında bu durum onu merhum Necmettin Erbakan'dan ve şimdilerde rakibi olan Ahmet Davutoğlu'ndan ayıran husustur da. Erbakan Hoca eğitimli ve şehirli bir insandı. O da laf cambazıydı. Fakat Erdoğan gibi kitle insanı değil, daha çok salon insanıydı. Davutoğlu ilk kez başbakan olarak öne çıktığında da aynı havayı verdi. Hani ilkokulda önlüğü kendisine büyük gelen, gözlüklü fakat çok bilmiş çocuklar vardır ya, ön sırada oturur. Ahmet Bey tam olarak öyle bir portre çiziyordu. Ahmet Mithat Efendi'nin meşhur romanı Felatun Bey ve Rakım Efendi'deki Rakım Efendi gibiydi ve hala öyle. Biraz modern ama geleneklerine bağlı. Bu arada bilgiç. Ancak bu tipoloji halka sürekli ders verme, didaktizme sapma zaafında kayboluyor. Erdoğan'ı taşralı halkın gözünde bizden biri kılan özelliği onca saraylara, uçaklara, şatafata rağmen sürekli göz önünde olmayı başarması.
Bir magazin figürü gibi düşünebilirsiniz onu. Klipleri ekranlarda döndüğü, evinin kapılarını sürekli televizyonlara açtığı, her gün yeni bir şeyler başardığı, Hülya Avşar ata bindi tarzı haberleri hatırlayın. Müddetçe insanlar onunla iletişim halinde kalmayı sürdürecek. Bakın mesela önceki gün Giresun'daydı. Söyledikleri hiçbir şekilde ikna edici değil fakat sel felaketinin hemen ardından Cumhurbaşkanı'nın Giresun'da miting vermesi, vatandaşına çay fırlatması gündem olmasını sağladı. Birçok insan ona kolayca ulaşabileceğini zannediyor. Kitle iletişiminin iki yüzü var. İlki, ürettiğiniz değeri ikna edici biçimde topluma anlatma işidir. Burada bir miktar ilham verici olmak isteyebilirsiniz elbette fakat gerçeklerden kaçınmazsınız. İkincisinde ise kendinizi olduğunuzdan büyük pazarlarsınız, yani müjdelersiniz. Bu iki tarzın ilkinde muhatabınızın olgun düşünebilen bireyler olduğunu fark edersiniz. İkincisinde ise kitlenin güdülmesi gerektiği fikrine yakınsınızdır. Kitle aslında bu ikisinin karışımıdır. Bu yüzden de sürekli aldatamazsınız. Bazen gerçekler gelip köşeye sıkıştırır. Bu durumda ne yaparsınız? Konuşmayı değiştirirsiniz. Herkes ekonominin kötü gittiğini söyleyip dururken siz müjde verirsiniz. Yabana atmayalım. Erdoğan'ın Cuma günü müjde vereceğim şeklindeki iletişim hilesini devam eden günlerde ABD'de Donald Trump, İsrail'de de Netanyahu kullandı. Sirk aynasındaki gibi kendini olduğundan büyük, diğer herkese de kendisinden küçük göstermenin en etkili yolu iletişim kuracağınız kitleye iyi bir hikaye anlatmaktır. Mesela Erdoğan'ın beka meselesi böyle bir hikaye. Bu hikayeye göre Türkiye'deki muhalefet ülke üstünde sinsi emelleri olan karanlık güçlerin kuklası. Erdoğan ve ortakları ise ülkenin iyiliğini düşünen yegane aktörler. Elbette böyle bir şey yok ve bu büyüyü ayakta tutmanın ciddi bir masrafı da var. Fakat neticede büyü işe yarar. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın gerçeklikle zerre alakası olmayan bir videoyu pervasızca yayınlaması bunun içindir. Çünkü gerçekler sıkıcıdır, zordur. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı sorusu karşısında afallayan bir çocuk görmek yetişkinleri güldürür. Çocuk buna bir cevap verdiğinde herkes kahkaha atar ve akşamınız şenlenir. Popülist liderler sadece Türkiye'de değil, gündelik sıkıcı siyasetimize renk kattıkları için biraz da taban buluyorlar. Gerçeklikten bunalmış kitlelere sabah kalkmak için bir sebep sunuyorlar. Küresel baronları yok etmek, kirli komploları açığa çıkarmak, komşusunun bir terörist olduğunu fark etmek.
Önceki gün Almanya'da çok büyük bir protesto vardı. Göstericiler hükümetin aldığı koronavirüs tedbirlerine karşı ayaklandı ve parlamentoyu bastı. Habere göre 38 bin kişilik protestocu kalabalığın içinde aşı karşıtları, kapitalizm karşıtları, ezoterik inanışlara sahip kimseler, maske kullanmak istemeyen sıradan vatandaşlar ve aşırı sağcılar yer aldı. Bir uzman, Hare Krishna fanları da Adolf Hitler fanları da oradaydı dedi. Salgın tedbirlerine karşı bu gösteriler Almanya'da Nisan ayından bu yana yapılıyor. Sayıları her geçen gün artıyor. ABD'de Başkan Donald Trump'ın da Twitter'dan desteklediği protestolar giderek yaygınlaşıyor. Koronavirüs salgını gerçek, tedbirler de gerekli. Gel gelelim, bu gerçek çok sıradan. Fedakarlık gerektiriyor. Bunun yerine farklı düşünmek, mesela salgının perde arkasındaki büyük güçlerin bir oyunu olduğunu fark etmek daha heyecan verici geliyor. Buna aşırı medya çağının etkileri diyebilirsiniz. Televizyonda efendi efendi tartışan, düzgünce bilgi verip analiz yapan insanları kimse seyretmek istemez. Televizyona sansasyon gerekli. Şimdilerde ise trollük. Şaka zannedebilirsiniz fakat internet trolleri bugün dünya siyasetinin önemli aktörlerinden biri. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bilhassa Nazizmin etkisiyle siyasetin dini ve hüviyete büründürülmesi hemen her kesimden siyasetçinin dikkat ettiği bir durumdu. Ancak bu yazısız sözleşme bozuldu. Bugün geldiğimiz noktada siyasetçiler bir kabile büyücüsü gibi davranmakta beis görmüyor. Sanki dünyayı objektif bir gözle değerlendirecek kabiliyetten yoksunmuşuz gibi bize gerçek dışı hikayeler anlatmaktan çekinmiyor. İşin kötü tarafı onlar hikayelerini absürtleştirdikçe muarızları bu kolay düşman karşısında ahlakçılık ve yargıçlık tuzağına düşüyorlar. İddiaların saçmalığını ve onlara inananların aptallığını ifşa ettikçe kendilerini kurtardıklarını zannediyorlar. Mesela Trump ya da Erdoğan kolaylıkla yalanlanabilecek bir iddiayı konuşmasına yerleştiriyor. Hatta bu iddiayı karşı tarafı öfkelendirecek tarzda belki de cidden buna inanarak yüksek perdeden dile getiriyor. Muhaliflerse bu ihsan karşısında çabucak havaya girip üstünlük taslamaya başlıyorlar. Bir yandan toplumun kalabalık bir kesimine, özellikle de taşralı, daha az eğitimli ya da kendini sürekli üstten bakılmış hisseden kimselere siz tarih yazıyorsunuz diyen popülist liderler. Diğer yanda aynı kesime aptal olduklarını haykırıp duran muhalifler. Sıradan vatandaşın tercih yaparken bütün partilerin programlarını okuyup ona göre karar verebileceğini düşünmek, İnsan psikolojisini hiç hesaba katmamak anlamına gelir. Ve insanlar bazen sırf bir şey sıkıcı olduğu için ondan vazgeçebilir. Adettendir, bir hikayeyle bitirelim. Antik Yunan'da, Atina'da halkın genelini ilgilendiren suçlar işleyen, bazen de hal ve tavırlarıyla halkın öfkesini toplayan kişilerin şehirden atılması için bir çeşit referandum yapılırmış. Rivayete göre herkesin adil olarak tanıdığı Aristides böyle bir referandum günü yolda giderken okuma yazma bilmeyen bir adama rastlamış. Adam elindeki seramik parçasına şehirden atılmasını istediği kişinin ismini yazıp yazamayacağını sormuş. Aristides hangi ismi yazacağını sorunca Aristides yanıtını vermiş. Adil Aristides merak etmiş sebebini. "Ne yaptı bu adam sana?" demiş. Yaşlı adam şöyle cevap vermiş. "Aslında ben onu tanımam bile. Fakat herkesin ondan adil diye bahsedip durmasından bıktım," diyor Yavuz Altun TR724'deki köşesinde.